Polo 6C katlanır ayna uygulaması. Kumandadan bastığımızda aynalarımız katlanır. Açıldığında açılır. Açma tuşuna tekrar bastığımızda aynalarda bir değişiklik olmaz. Aynalarımız kayar sinyallidir. Amerikan Park'ta aktiftir. Bu şekilde kilitleyelim. Aracımızın içine geçelim. Aracımızın içinde orijinal düğmesini kullanmadan burada var olan düğmelerden boş olanı tercih ettik. Sport tuşuna bir kere basıldığında aynalarımız katlanır. Tekrar sport tuşuna basıldığımızda aynalarımız açılır. Bu şekilde kontak açıkken şu an kapılar kilitlendiğinde kontak açık olduğu için aynalarda bir değişim olmaz. Fakat giderken sport tuşuna bastığımızda aynalarımız katlanır.